Herkese merhaba. Bu videomuzda orijinal xenon farlara sahip Megane 3 ve Fluence araçlarda far yıkama pompası, far yıkama robotları nasıl devre dışı bırakılır sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Normal şartlarda bu özelliği kapatmanızı önermiyorum. Çünkü araçlarınızda fabrikasyon olarak xenon far varsa ilgili mevzuata göre far yıkama sisteminin de araçlarınızda olması ve çalışması gerekiyor. Fakat yıkama pompasında veya yıkama jetlerinde sorun varsa, özellikle kış aylarında donma tehlikesi varsa birazdan göstereceğim işlemleri uygulayarak sistemi devre dışı bırakabilirsiniz. DDT4ALL uygulamasını açıp aracımıza bağlandık. Sol taraftan araç listesinden X38 Megane 3 Fluence'i seçiyoruz. ECU listesinden UCH'yi genişletip aracımızdaki UCH beyninin versiyonunu seçiyoruz. Ekranlar penceresinden Front Wiper'ı seçip genişletiyoruz. Ve alt taraftan Front Wiper Configuration'a tıklıyoruz. Sağ tarafta açılan listenin 5. sırasındaki Headlamp Washer CF parametresini Without konumuna getirip uzman modunu açıp komutu gönderdiğinizde far yıkama sistemi devre dışı kalacaktır. Aynı işlemi tersinden uygulayarak ilgili parametreyi with konumuna getirip komutu gönderdiğinizde de sistem yeniden çalışmaya başlayacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.